Kanalımıza hoş geldiniz. Güzel birlikte günlük vlog çekeceğiz. Yani yarın okulun ilk günü birlikte yatıp ve kalkmayı çekeceğiz. İlk başında dişlerimizi ve saçlarımızı taramakla başlayacağız.
Evet.
Bir de yüzümüzü yıkayacağız. İlk başında ne yapalım sana?
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben saçlarımı ördüm. Buradan ve buradan bunları da ördüm. Yani yarın sabah kıvırcık olması için sizlerle birlikte açacağız. Neyse dişlerimizi fırçalamakla başlıyoruz.
Evet.
Ben bunu kullanacağım.
Ben de bunu kullanacağım arkadaşlar. Bakar mısın Barbie?
Sence ben mi bunu kullanayım? Arkadaşlar ben mi bunu kullanayım yoksa ikimiz mi bunu kullanalım yoksa Esma da mı bunu kullansın?
Ben bunu kullanacağım. Sen de onu kullan.
Ben de bunu. Evet.
Hemen fırçamaya bak. Şimdi burada yapışmalık. Altı her yere yapışıyor.
Evet.
Mavisini de aldık biz hemen şöyle mavisini de göstereyim.
Ama küçük kardeşimizin.
Aslında mavisi, pembe rengi falan yoktu. Biz de o yüzden yeşil aldık. Tek yeşil vardı.
Yani kalmamıştı.
Fazla kalmamıştı ama olsaydı pembe de alırdım. Evet arkadaşlar şöyle bir şey açıyoruz.
Az koyuyoruz.
Seninki beyaz şey mi çıktı?
Mavi Esma seninki.
Benimki baktığımda beyaz çıktı. Şöyle.
Benimki mavi.
Çok güzel bir...
Evet. Ben dişlerimi fırçalıyorum.
Evet arkadaşlar kapattım. Hemen biraz su atacağım üstüne. Sen su atmayacağım. Hemen birazcık atayım. Evet. Yeter.
Evet arkadaşlar şimdi fırçalayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar fırçalayıp geldik.
Evet arkadaşlar fırçaladık. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız.
Evet. Şimdi Esma'nın saçını tarayacağım.
Evet arkadaşlar ben saçımı tarayacağım. Sema'nınki ördüğü için yarın sabah birlikte Sema'yla açacak mısınız? Ben şimdi saçımı taramakla başlıyorum.
Ben de onu bekliyorum.
Arkadaşlar okulun ilk günü için eşya aldınız mı? Nasıl bir gün bekliyorsunuz?
Ya heyecanlı mısınız? Heyecanlı değil misiniz? Biz heyecanlıyız, orta dereceyiz.
Yorumlarda yazın. Orta dereceyiz gerçekten. Ve heyecanlıyız ve mutluyuz.
Kaçıncı sınıf oldunuz? Biz üçüncü sınıf olduk. Siz kaçıncı sınıf oldunuz? Beşinci sınıf olanlar var mı? Aramızda birinci sınıf olanlar var mı?
Evet arkadaşlar şimdi saçımı taramakla başlıyorum. Evet yeter. Şimdi akşam 2 dakika Sema şurasını tarasın.
Ben de şuramı tarayacağım.
Evet arkadaşlar şimdi 2 dakika kapatıp geleceğiz. Evet arkadaşlarım şimdi uyuyacağız.
Lütfen.
Yarın sabah sizinle birlikte çekeceğiz.
Evet.
Ben hemen gece lambamı aldım. Lambama birlikte uyuyacağız Sema'yla. Hemen gece lambamı aldım. Çok parlıyor.
İyi geceler.
Neyse.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet şimdi unutmayın.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Yarın sabah görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü, çok heyecanlıyım. Şimdi ben uyandım. Kardeşimi uyandıracağız. Gelin. Kardeşimi uyandırmaya bakalım.
Esma. Uyan.
Evet arkadaşlar, bugün okulun ilk günü.
Evet, ilk başına okulun ilk günü olduğu için çok heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız?
Burada okul üstlerimiz var.
Evet.
Şuraya çantamı koydum. Şuraya okul üstlerimizi koydum.
Evet arkadaşlar, şimdi biz 2 dakika duracağız. Banyoya gidip geleceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi lavaboya geldik.
Arkadaşlar.
Yüzümüzü yıkayacağız. Ama yüzümüzü yıkamadan önce saçımızı tarayalım. Çünkü saçımız ıslanabilir. Evet, hemen tarıyorum. Benim saçım çok uzun.
Bekle.
Sizin saçınız da uzun mu?
Evet. Ben biraz hızlı tarayacağım. Burada arkadan cennet geçeceğim.
Okulun ilk günü heyecanlı mısınız? Biz heyecanlı.
Artık sabahçı olduk.
Evet.
Yani siz kaça gidiyorsunuz? Ay onu söylemedim.
Arkadaşlar kaça gidiyorsunuz? Yorumlara yazın.
Evet. Ah.
Saçımı topladım.
Ben toplamayacağım böyle de.
Ben yüzümü yıkayacağım şimdi.
Benim arkadaşlarım yok oldu işte. Sema gitti arkadaşlarım şimdi geldi.
Hemen havluyu versene.
Dur, al sil.
Evet.
Ver geri. Ver geri.
Evet. Dur ben tutayım, sen de yüzünü yıka.
Tamam. Tarağımı saçımı taradım arkadaşlarım. Evet. Okulun ilk günü arkadaşlarım. Saat çok geç. Şimdi elimi, yüzümü bir yıkayayım. Yani dur tokum. Islanmaz.
Al.
Havluyu ver.
Evet.
Evet havluyu.
Şimdi okul üstlerimize giyineceğiz.
Evet, şimdi açalım.
Hemen durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz hazırlandık. Saçlarımızı yaptık.
Gördüğünüz gibi
Ayşecik yaptık. <laughs>
Ayşecik yaptık. Ve hazırız. Şimdi ben çantalarımızı göstereceğim. Gelin şöyle yeni çanta almıştık, onları göstermedik. Şöyle.
Nasıl arkadaş?
Bakın. Bu benim çantam. Bu da Esma'nın çantası.
Bu benim çantam. Dur bir dakika. Evet işte böyle.
Benim de çantam şöyle. Görünüyor mu bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz kapatacağız. Çünkü şey yapıp geleceğiz.
Kahvaltı yapıp geleceğiz. Ondan sonra gidişimizi birlikte çekeriz.
Evet.
Bay bay.
Görüşürüz. Şimdi okula gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.